Gelişim çağındaki bizlerin sağlıklı bir birey olarak yetişmesinde ebeveyn tutumları hayati bir rol oynar. Ne yazık ki iyi niyetli bile olsa bazı ebeveyn davranışları bizlerin psikolojik ve duygusal gelişimini olumsuz etkileyebildiğini biliyor musunuz? Aşırı korumacı ve kontrolcü tutum bu tutum, ebeveynlerin çocuklarını her türlü zorluktan, hatadan ve hayal kırıklığından uzak tutma çabasıdır. Bizim her adımımızı izler, bizim yerimize kararlar alır ve bağımsız hareket etmemize izin vermezler. Sonuçta bizde özgüven eksikliği olan, kendi başına bir şeyler başaramayan çocuklar oluruz ve yeteneklerimize olan inancımızı yitiririz. Karar alma becerimiz tam gelişmediği için sürekli başkalarına bağımlı hale geliriz. Gerçek hayatta karşılaşacağımız sorunlarla başa çıkma becerimiz olmadığı için en ufak bir engelde bile yoğun kaygı yaşarız.
Akademik Psikoloji. Abone olun ve kanal bildirimlerini açın lütfen.